Selamünaleyküm, ben Resul Aydemir. Rap müzik sanatçısıyım. Ee, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki beş senedir e, Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsüyüm. Yurt içi ve yurt dışı çalışmalarında, kurban organizasyonlarında, Ramazan Kumanya organizasyonlarında, Hediyem Kur'an Olsun organizasyonlarında Diyanet Vakfı ile Türkiye'nin ve dünyanın birçok coğrafyasında Müslüman kardeşlerimizle beraber olmaya, onların e, gönüllerini almaya, gönül köprüleri kurmaya e, çabalıyoruz. İlk senemde Tayland Patani bölgesine gitmiştik. Tayland Patani'de tabii ki her bayram olduğu gibi biz orada da büyüklerimizi bulmuşken ellerini öpmek istedik. Her coğrafyada tabii ki farklı kültürel e, özellikler olabiliyor. En başta ben birkaç teyze elini öptürmek istemeyince e, burada uygun olmadığını düşündüm ve oradaki bizim e, çevirmen arkadaşa sordum. Hayır, bizde de el öpmek var aslında dedi. E, onun fotoğrafı da var. İyi ki var o fotoğraf. E, e, orada teyzenin elini öpmek istedim ama ısrarla elini öptürmek istemedi ama birazcık e, artık çok da isteyerek, çünkü duygusal bir an yaşıyordum. Çekip öptüm. Ben öpeceğim senin elini dedim ve öptüm. E, niye öptürmek istemediğini çevirmen arkadaşa sorduğumuzda siz veren elsiniz, e, size el öpmek yakışmaz e, dedi teyze. Kendince kendi dünyasında bizi, e, Türkiye'yi, bizleri e, çok güzel bir yere konumlandırmış ama ben ona özellikle e, yani sizin elinizi öpmeye nasip ettiği için, bu bayramda onunla beraber olabilmeyi nasip ettiği için bizim Allah'a çok şükrettiğimizi, kesinlikle öyle bakmaması gerektiğini, ben e, onunla bayramlaşmak için buraya geldiğimi ve bayramlaşırken de Müslüman eli boş gelmez, misafir eli boş gelmez. E, buraya et kesmek için, kurban kesmek için değil, onunla bayramlaşmak ve Müslüman coğrafyasında ümmet kardeşliğini tekrar e, canlandırmak için geldiğimi söyledim. O da dedi ben tarlada çalışıyorum. Ee, orada pirinç tarlaları vardı büyük ihtimal oralarda. Elim çamurlu, o yüzden öptürmek istemedim elimi. Hani sizin dedi yardım için gelen insanların benim kirli elimi öpmesini istemem dedi. Ben orada aslında Anadolu coğrafyasını dünyanın belki binlerce kilometre uzağında tekrar yaşadım. Ee, ve aklıma Soma'daki olayda e, saatlerce mahsur kalan, ambulansa bildirilirken çizmelerimi çıkaralım, devletin ambulansı kirlenmesin e, diyen abimiz geldi. Dünyanın öbür ucunda da olsa e, ümmet coğrafyası böyle bir şey. E, Müslüman olmak böyle bir şey. Kendinden önce başkalarını düşünmek böyle bir şey. İyi ki Türkiye var, iyi ki Diyanet Vakfı var, iyi ki bu çalışmalar var. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.